Tut beni bana tutun gerizekalı.
Pezevenk, pezevenk yumruk atıyor.
Abi bir tane.
Orospu. Şerefsiz.
Sakın buradan çıkmayın, pusu yapıyoruz. Sakın çıkmayın. Ayberk. Biriniz kim orada olsun, kim burada olsun.
Watch out!
Ben böyleyim. Buraya pusu yapıyoruz.
Çıkma çıkma gel.
Ya yerinizden çıkmayın. Girin içeri. Girin içeri, yerinizden çıkmayın. Gelin buraya. Sürünerek gel buraya. Hangi gerizekalı? Aha sıçtık.
Az.
Oha! Ya yerinizden çıkmayın. Bakın benim dinleyin. Çıkmayın yerinizden. Ya gerizekalı Rüzgar. Ha, afiyet bak sağ solda.
Aha.
Ya bir tane ben buraya Rüzgar geç şuraya.
Watch out!
Ya geçsene. Ananı sikim seni. Vallahi. Harbi senin ananı sikim.
<laughs> Yürü lan.
Peki asla.
<laughs>
Yumruk.
Yumruk yumruk.
Acık bu karar. Beyler yukarı bakın.
Marked a location. It's safe here. Save me!
Beyler yukarı.
Abi bunlar bir ayıptır söylemesi ağzım bok kokuyor. Oha.
Oha.
Kanka burası ben de sen git Rüzgar'a.
It's safe here.
Oha.
Save me!
Kafanız. Adamlar da yakıyor.
Aga hile. Net hile.
Selamun aleyküm hayırlı işler. Ben tam pizzalarım. Ya gerçi oha kanka bomba tam. Ananı sikim bomba götümde de patladı mükemmel kadro.
Oha hile yemin ederim tek atıyor. Bak vallahi tek atıyor lan.
Kanka benim oyuna girmedim.
Bak benim de lan
Oha.
lan
Kanka bok yedik.
kanka. Ne oldu?
Kanka ben bir tek çatıyı görüyorum.
Ben de ne oldu lan?
Adamlar bile şoka girdi amına koyayım.
Aga, onlar şok.
Sadece çatıyı görüyorum.
Biz şoka girdik, onlar A101'e girdi.
Kanka ben sadece <laughs> biz şaka girdik adamlar.
Ne oldu lan?
A101'e girdi.
Ne oldu lan?
Ben sadece çatıyı görüyorum.
Adamlar A101'e girdi, biz şoka girdik.
Ben ne oldu lan?
Ben şu an kanka ben şu an var ya.
Aga ne oldu?
Oyundan çıkın aga. Şaka yapacağım şey oyundan çıkın.
Harbi oyundan çıkın.
<laughs>